Evet gençler, dersimizin ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümümüzde gıda mikroorganizma bulaşma kaynaklarında hayvanlar ve bitkiler. Dediğim gibi yine bunlar da sohbet anı işleyeceğiz. Sohbet şeklinde sadece birkaç tane mikroorganizma ismi var. Onları arada size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir durum var. Bizim normalde biz hayvanlar ve bitkiler noktasında şunu söyleyeyim. Biz normalde hayvanın, canlı, düzgün bir hayvanın derisini steril kabul ediyoruz. Ama, ama dış etkenlerle hayvan ne kadar temas ederse o kadar kontaminasyon sebep veriyor. Şimdi normalde hayvan deri olarak temiz. Ne yapıyor? İşte mikro kirli suya basıyor mesela, üzerine sıçrıyor. Ya da e, işte bağırsak kökenli, yani dışkı kökenli fekal bir suya basıyor, üzerine sıçrıyor. Ya da bir topraktan bir bakteri üzerine geliyor. Yani bizim nasıl ki normal derimiz, bizim de derimiz, insan derisi de normal steril kabul ediliyor. Dış etkenlerle mikroorganizma barındırıyorsa hayvanlar da insanlar gibi dış etkenlerle mikroorganizma vücudunda barındırabiliyor. Ki hayvanların şöyle bir sorunu var, hayvanlar banyo yapamıyor, kişisel hijyen yapamıyor. Onların da böyle bir durum olduğu için onlarda kontaminasyon kaçınılmaz oluyor. Normal şartlar altında kesilen bir etin steril olduğunu kabul ediyoruz. Ama o et ne yapıyor? Toprakla ya da güneşle ya da işte suyla ya da havayla temas ettikçe mikroorganizma üremesi kaçınılmaz oluyor. İşte yine aynı şekilde e, hayvanla ilgili kısımda şöyle anlatacağım. Normal şartlarda süt. Sütün sağımında steril bir süt çıkar. Hayvanın içinden mikroorganizmalı süt çıkmaz. Süt sterildir. Ama sağım esnasında yine eleman, personelin elinin kiri, memenin kirlenmesi, işte etraftan e, saman ya da hayvan pisliğinin düşmesi, kullanılan kovanın kirli olması, sağım yapılan ortamda, işte sağım yapılan ortamında böceklerin olması, o böceklerin süte girmesi, haşerelerin olması, bu gibi sebepler ne yapar? Mikroorganizmaların süte bulaşmasına sebep olur, neden olur. İşte biz bunları engellemek için hemen sağımı hızlı bir şekilde yapmalı ve kullandığımız ekipmanlara ve personele dikkat etmeliyiz. Özellikle memenin temiz olmasını, sağım yapılan ellerin temiz olmasını, mümkünse eldiven, tek kullanımlık eldiven kullanmayı ve kovanın mutlaka temiz olmasını dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hayvansal kaynaklı Mikroorganizmaları yazayım. Mesela şöyle söyleyelim. Çiftlik hayvanları bulaşmış yemlerle beslenerek ya da hayvan ve dış, kuşların dışkılarıyla temas ederek enfekte olur dedik, değil mi? Çiğ sütte çiğ sütte Streptococcus, Streptococcus, Micrococcus familyasına ait bakteriler, türler. Ayrıca mastitis hastalığına yakalanmış hayvanlarda da Streptococcus aureus bakterisi bulunur. Böceklerde, yani haşere, sinek, böcek, kemirgenlerde yine Streptococcus familyası bulunur. Ayrıca yumurta, yumurta, yumurta da Salmonella, Salmonella açısından risk kabul edilir. Şimdi bu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde süt temiz kabul ediliyor. Sütün normal kendi mikrobiyal, mikrobiyal yükü var zaten. Yararlı mikroorganizmalar olduğunu unutmayalım. Süte herhangi bir bulaşı olduğu zaman Micrococcus ve Streptococcus üretimi başlıyor. Böcekler herhangi bir temas ettiği zaman böcek, haşere, uçan, kemirgen, böcek tarzı şeyler gıdaya temas ettiğinde Streptococcus familyasından mikroorganizmalar bulaşıyor. Yumurta. Yumurta da normal şartlarda steril kabul ediliyor. Hayvandan çıktığı zaman, tavuktan çıktığı zaman temiz kabul ediliyor. Yani steril kabul ediliyor. Ama ne yapıyorsunuz? Bazen marketten aldığınızda hayvan pisliğinin üstünde olduğunu görürsünüz yumurtada. Doğal görüntü vermek için bilerek yaparlar. Saman maman koyarlar. Aslında o mikroorganizmanın üzerinde salmonella vardır arkadaşlar. Lütfen üzerinde e, dışkı kökenli, yani o pislik dediğimiz hayvanın pisliğinin bulunan yumurtaları tüketmeden önce mutlaka yıkayın. Çünkü salmonella dışkı kökenli bir mikroorganizmadır. Hayvanın yumurtasına da oradan bulaşır arkadaşlar. Evet, bitkiler ve bitkiler kısmına geçelim. Bitkiler hayvan ve farklı kaynaklardan gelen mikroorganizmalardan bulaşı alır. Yani mesela gübre gibi. Gübreden ya da işte e, yapılan ilaçlamadan, ilaçlama da bitkiye bulaşı kaynağı yaptırır. Normalde meyve ve sebzelerin doğal florasında kendine ait mikroorganizmalar var. Me- meyve ve sebzelerin kendi florasında kendine ait yararlı mikroorganizmalar var. Ama biz o meyveyi suladığımız su kirli olursa mikroorganizma direkt etkileniyor. Ya da mesela Mısır, buğday gibi tarlada kullanılan ürünler, öğütüle, öğütülmesi gereken gıdaların hasatında ve öğütümünde herhangi bir e, kanalizasyon suyu karışırsa ya da havadan, sudan e, ya da topraktan zararlı bir mikroorganizma bulaştığı zaman direkt ne yapıyor? Kontaminasyona sebep oluyor. Yani bitkilerde ve hayvanların faktörü bu. Normalde steril kabul ediyoruz. Ama bitkide gübre yardımıyla, yani gübreleme olayında ve sulama olayında, hayvanda da dış etkenler. İşte hem dış etkenler hem de böcek gibi, işte sinek gibi haşerelerin temas etmesi sonucu kontaminasyon oluyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Genelde ürünlerin üzerini kapatmamız gerekiyor uçan böceklere karşı. Ayrıca e, kullanılan suların yine temizliği hayvan ve bitki noktasında bize önem veriyor arkadaşlar. Alet ve ekipmanlardan bahsedelim. Alet ve ekipmanların da temizliği çok çok önemli arkadaşlar. Alet ve ekipmanda çapraz kontaminasyon dediğimiz bir olay var. Çapraz kontaminasyon. Bu sizin normalde ürün bandınız var, değil mi? Ürününüz giriyor işte, ham maddeniz. Domates mesela giriyor. İşte şey oluyor. Buradan salça tankına gidecek. Şey, e, pastörizasyon tankına gidecek, salça olacak. Sizin burada burada bir bulaşı, yani e, ekipmanınızda bir bulaşı olduğu zaman direkt gıdayı etkiler. Yani kontaminasyon sebep olur. Bundan dolayı kullanılan ekip, alet ekipmanların fabrika ortamında sürekli temizlenmesi, dezenfekte edilmesi, işte yemek fabrikalarında kazanların sıklıkla e, kendi onların özel ayrı deterjanları var. Onlarla e, temizlenmesi, mesela kararmaları ya da paslanmaları varsa bunların kontrolü. Çünkü biliyorsunuz ki bir kararma, paslanma ya da demirlerin aralarının açılması, bunlar da kontaminasyonun kaçınılmaz sebebidir. Alet ve ekipmanların düzenli kontrollerinin, temizliğinin, hijyeninin, hijyeninin yapılması bizim gıda sektöründe mikrobiyal bulaşmayı engelleyen en önemli kontrollerden biridir arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok önemli. Alet ve ekipmandan başka da ham madde var. Ham maddenin önemini de zaten şöyle yapalım. Bakalım süremiz var mı?
Alet ve ekipmanı anlattık. Ham maddeye geçelim. Ham madde ve katkı maddelerini ham madde ve ham maddeyi bir dahaki videoda anlatacağım. Bölmeyeyim. Şimdi hayvanlar ve bitkiler konusunda dikkat edeceğiz dedik. Bunların engellenmesi için gıdaların üzerine ya kapatıyoruz ya da hiçbir şekilde e, bunları uzaklaştırıyoruz. Gıdayla temasını engelliyoruz. Kontrolleri, bu her şeyde zaten kontrol, yani kontrollerini sıkı tutacaksın. Alet ve ekipmanları dediğim gibi sık sık kontrolünü, dezenfekte, dezenfeksiyonunu, işte temizliğini kontrol edeceğiz. Çapraz kontaminasyonu engelleyeceğiz. Çapraz kontaminasyon derken personelden gıdaya, gıdadan alete, aletten işte ham maddeye, ham maddeden hayvan kaynaklı bir şekilde bulaşının olması. Yani e, kontaminasyonun nereden geldiği belli olmadığı zaman da biz bunu çapraz kontaminasyon diyoruz. Mesela buradaki olay, buradaki olay, şuradaki olay, şuradaki olay diye düşünüyorum. Bu bunu etkiliyor, bu bunu direkt etkiliyor, bu bunu etkiliyor. Yani nereden geldiği belli olmayan bulaşlara da biz çapraz kontaminasyon diyoruz. Benim elime bulaşan mikroorganizma, işte o an ekipmana dokunuyorum, ekipmana bulaşıyor, ekipmandan da gıdaya bulaşıyor. İşte bu bir çapraz kontaminasyona olayıdır, çapraz kontaminasyon olayıdır. Bu konuda da gerçekten gıda sektöründe çok sıkıntılar yaşanıyor. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.